Çocuklar,
Merhaba arkadaşlar.
nereye geldiniz öyle biliyor musunuz? Dinozor evine öyle mi? Tabiat Müzesi'ne geldik. Dinozorlar çok güzel.
Bu neymiş?
Hadi girelim. Evet, çok büyük T-Rex var. Evet, ne gördünüz? Oo,
Arkadaşlar bakın, kurbağacık eline kına yaktı.
çok büyük. Evet, çok güzel oldu. <laughs> Mustafa, sana da yaktı mı?
Yaktı.
Bakın arkadaşlar, kar da var.
Şuraya araba yaptı, şuraya çöp adam yaptı Mustafa'ya.
Bir gösterebilir misin Mustafa?
Hadi kınanı göster.
Evet. Tamam, yeterli. Görebiliyoruz.
Kafası da böyle.
Evet, çok güzel.
Adam çöp adam.
<laughs> Evet.
Yani araba çöp adam.
Evet. Hadi girelim.
Araba çöp adam. Baba, ay kurbağacık çiçek yaptı.
Hadi girelim mi çocuklar?
Sonra yağmur damlalar üstüne düşüyor.
Evet, çok güzel. Hadi içeri girelim. Dışarıda soğuk. Evet, dünya ve gezegenler. Çocuklar, neymiş bu?
Dünya.
Dünyamız. Evet, çok büyük.
Arkadaşlar önceden dinozorlar yaşıyordu. Bir deprem oldu, sonra tüm ülkeler ayrıldı.
Ve başka gezegenler.
Arkadaşlar bakın, burada güneş var.
Merkür, Venüs, Dünya, Ay, Mars, Jüpiter. Kocaman Jüpiter var. Jüpiter'den sonra Satürn. Gezegen değil mi? Evet. Sonra Uranüs, Neptün ve Plüton. En küçük gezegen. Evet. Evet ve gökyüzü gördünüz mü? Çok güzel. Hadi gelin bakalım buraya. Burada biraz karanlık. Evet çocuklar, biz artık dinozorlara olduğu yerde giriyoruz. Hadi bakalım. Hadi gel Mustafa.
Aynen.
Neymiş bu? Maraş fili. Bakın. Kocaman.
Dinozor fili.
Maraş fili, evet.
Abi
Mustafa. Oo. Çok güzel. Bir fotoğrafınızı da çekeyim bu arada. Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
arkadaşlar bakın üç tane yumurta çatlamış, yavru çıkmış.
Ne kadar da büyükmüş değil mi onlar? Aa, yumurtaları mı var? Evet, bakın.
Evet, yumurtaları.
Yumurtaları da varmış.
Zafer.
Evet, yumurtalardan biraz yukarıya bakalım. Süper. Bakın nasıl ağzı açıyor, gördünüz mü?
Evet.
Ve durdu. Çok güzel.
Güzel. Türk tuvaletini kuruldu. Şimdi buradaki durdu.
O da mı ağzı açıyor? Yukarıda bir tane daha varmış. Evet.
Oo, da ben güzel gördüm. Herhalde biz buraya geldik diye hatırlıyorum.
Çok güzel.
Ben burada güzel gördüm.
Hadi bir de onun yanındakine bakalım. Burada ne varmış? Çocuklar, bu neymiş biliyor musunuz?
Balina.
Balina.
Ha.
Evet, balina.
Balina dinozoru yoksa.
Evet. Kocaman ağzı.
O zaman bu suda yaşarmış.
Evet, çok güzel.
Kesin balina dinozor.
Evet. Burada bir şey daha var.
Fil.
Fil mi? Bakın dişlere bakın.
Hmm, kesin. Mami fil bak.
Evet, fil. Ne kadar güçlü bacakları var değil mi onun? Vardı daha doğrusu artık. Gelin. Mustafa gel. Çok güzel.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada keçiler var. Çok tatlı.
Evet, keçiler var. Hadi bir bakalım ne varmış orada Mustafa, gel.
Gel.
Dikkat edin.
Tavşan.
Evet, tavşan.
Keşke bunlar gel.
Bir bakalım. Aa, bakın tavşan varmış.
Çok tatlı.
Yaban tavşanı.
Yaban tavşanı.
Evet, karaca.
Ben
Ankara keçisi. Geyik. Çok güzel geyik varmış.
Aa, geyik.
Evet. Yaban keçi varmış.
Geyik.
Evet. Çok güzel yapmışlar burayı gerçekten.
Evet.
Şimdi sağdan başlayalım mı? Bakalım acaba neler varmış? Camlar arkasında olur mu? Bakın ördekler varmış.
Tavşan. Bunlar kesin gerçekten de yaşıyorlardır.
Evet, gerçekten yaşıyorlar. Doğru. Bakalım burada ne varmış? Burada ne varmış bakalım. Oo, bakın.
Yiyecekler.
Flamingo var kızım.
Ay.
Suda gerçek gibi yaptılar. Bakın cam su gibi yaptılar. Çok güzel değil mi?
Flamingoların bacakları çok uzun.
Evet. Evet, baykuş varmış değil mi? Çok güzel. Bir sonraki camda ne var bakalım.
Bir de kuş var.
Gel, bir sonraki camda ne var? Değişik kokusu da varmış burada.
Aa! Kaplumbağa.
Kaplumbağa ve kaplumbağanın yumurtaları.
Yavrular çok tatlı gözüküyor.
Deniz kaplumbağaymış. Yumurtalar gerçek mi acaba? Gerçek gibi.
Ama bu laylak
Küçük kaplumbağaları da koymuşlar. Çok güzel. Bir sonraki cama bakalım.
çıkmış demek.
Oo, bu da neymiş? Tilki. Tilkiler.
Sanki gerçek gibi duruyorlar.
Evet, gerçek gibi duruyorlar.
Çünkü derileri duruyor.
Evet. Hadi buraya bakalım. <gasps> Ay, çok korktum. <laughs>
Aa!
Kızıl.
Büyük büyük.
Kızıl akbaba varmış.
Ama çok büyük.
Akbaba.
Ama bu da çok büyük oluyormuş demek.
Evet.
Özellikle kanatlı kuşlar.
Evet. Bir sonrakine bakalım mı? Hadi gelin.
Yumurtaları da çok büyük tavus kuşunun.
Evet, deve kuşu.
Deve kuşunun yumurtaları çok büyük oluyor.
Evet, çok büyük değil mi gerçekten bak?
Çünkü deve kuşlar çok büyük oluyor.
Evet. Bir de hatırlıyor musunuz? Bizim e, köydeki evde de deve yumurtası var değil mi? Asılı duruyordu. Evet. Hadi sonrakiye bakalım.
Gerçek mi bilmiyorum.
Evet, gerçekti.
Aa, çok var.
Çok kuş var değil mi? Çakır kuşu kızım. Evet, kartal, kaya, kartal.
Yaş, çok yaş. Anne.
Efendim.
Çok yaş, çok yaş var.
Evet.
Bak, yırtıcı kuşlar.
Evet, yırtıcı. Yırtıcı kuşlar, evet.
Burada yok.
Evet.
Yaş. Yırtıcı kuşlar.
Çok güzel.
Bunlar ne? Kokarca mı yoksa?
<laughs> Memeliler.
Bu ne?
Çok güzel. Ne varmış burada kızım? Sincap var. Gelincik var. Porsuk var. Kokarca da var. Evet. Bir sonraki cama bakın.
Aa, yapma.
Leopar var. Gördünüz mü leoparı?
Evet. Ama güzelmiş. Büyük.
Evet, güzelmiş, büyükmüş değil mi?
Arkadaşlar şu arkada da var. Hayvan.
Evet, sonra orada da bakarız. Bunlar da ördekler.
Bunlar da gaz herhalde.
Evet, ördekler.
Aa, ördek çıktı. En başta ördek çıkmıştı.
Bitkiler.
Hayır.
Bitkiler de gösteriyorlar bize. Evet, çok ilginç bir kuş varmış değil mi? Hiç öyle bir kuş daha önce görmedim.
Onlar rengarenk.
Evet, onların adı neymiş acaba? Kara ağı diyor. Orman gülü. Çok güzel. Hadi bir sonraki.
Evet gidenler.
Yılanlar, evet.
Ay şurada kaplumbağa var.
Efendim?
Kaplumbağanın kabuğu var.
Evet, kaplumbağa da varmış. Bakın bakın kaplumbağa.
Aa, küçük kaplumbağa bile varmış.
Evet, küçük kaplumbağa bile varmış.
Kesin yılan yiyecekti onu. Bak şurada hem dibinde yılan var, kesin yer onu.
<laughs>
Ama ne gerçek değil. Biliyorum ama gerçekten de yaşıyorlardı bunlar.
Hadi gel bir sonraki cama bakalım.
Burada da baykuşlar var. Kocaman baykuş var.
Keklikler varmış, arı kuşu varmış, bıldırcınlar varmış. Çok güzel.
Ay çok keskin pençeleri var baykuşun. Anne bak yerde konuşuyor. Defne dur. Çok keskin pençe var baykuş.
Evet. Mustafa bir sonraki cama koştu hadi.
Oo.
Ne buldun Mustafa? Keçi mi buldun? Koyunları mı buldun?
Keçi keçi. Keçi ve koyun.
Evet. Çok güzel.
Çok tatlı gözüküyorlar.
Evet.
Özellikle şuradaki. Aa bu ne? Fare mi? Tavşan mı? Çok kolay.
Aa, sincap.
Aa fare. Hayır o fare değil, o kirpi. Evet kirpi.
Evet. Kirpi.
Kirpi. Keşke bunlar burada gerçek yaşasalardı hala.
Kirpiler. Çok güzel. Bir sonraki cama geldik değil mi? Burada da
Çok büyük.
balıkçı varmış, kılıç gaga varmış. Çok güzel. Evet oğlum.
Aa,
Burada da ördekler, keklik, bıldırcın, kız kuşu,
vay çok büyük. Havaya bakın. Havada bir tane kuş var. Ağaçta bir kuş var. Bir tane yuvada var. Ama çok da bozulmuş. Bu ne nerede?
limon mandalina var, greyfurt, portakal, hartlap, avokado.
Nereden bir tane ama onu tablet
Evet oğlum.
Bunlar şimdi gerçek mi?
Hayır kızım, gerçek değil.
Sevdim mi?
Gerçek değil. Gel. Mustafa bak.
Bilemedim oğlum.
Burada martı var. Gördün mü?
Bilemedim ayaklarını. Ay çok güzel çiçekler var şurada.
Beyaz martı var. Evet, çok güzel çiçek var.
Üç beş tane açmamışlar.
Martılar var.
Bu çiçeğin adı ne acaba? Kıbrıs akasyası. Ha, Kıbrıs. Kıbrıs akasyası kızım.
Aa, burada bir şey gördüm.
Hı hı. Aa, çok değişik bir kuş değil mi?
Bak bu gördüm. Ben de onun adını çok merak ettim.
Evet.
Mavi, beyaz, siyah, kahverengi kuş. Evet.
Evet.
Mavi, beyaz, siyah, kahverengi kuş.
Çok güzel.
Çok değişik. Arkadaşlar en sonuna geldik. Anne.
Evet.
Bak kuşmuş.
Evet, leopar varmış burada.
Bu ne?
Çok güzel. Devam edelim mi gezmeye?
Edelim.
Şimdi başka bölümüne gidelim.
Burada ağaç var.
Evet. Ağaç, evet, ağaç ortada kestiler ve ağaç kaç yaşında diye gösteriyorlar bize.
İşte ağaç kaç yaşında çok merak ettim. Bak
bin sekiz yüz yirmi, hayır, bin üç yüz otuz. Oo, çok yaşlıymış bu ağaç. bin üç yüz otuzuncu yılında.
çok yaşlıymış.
Evet. Bakın. Mustafa, oraya geçmek yasak ama anneciğim. Oraya geçmiyorsun. Gel buraya. Bu tarafa gel anne. Yasak. Camlara dokunmuyoruz. Bu da Yunus balığıymış. Yunus balığı gördünüz mü? Gel. Bir tane daha dinozor var.
Şuraya geçip bakmak istiyorum, ellemek istiyorum ama yasak.
Ne yapmak istiyorsun? Hayır, geçip dokunmak yasak, evet.
Ellemek istiyorum ama yasak. Evet. Kafası bu.
Evet.
Ben nereden gidecek baktım ki nereye bakacağım.
Geçemiyoruz. Hadi gelin. Stegosaur.
Aa, insandan daha büyük gösteriyor.
Evet.